Merhabalar sevgili Başak Burçları. Umarım iyisinizdir. Bugün yirmi yirmi altı Mart haftalık kahve bakımlarıma sizlerle beraber devam ediyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Bakalım bu haftanın enerjilerinde neler var. Şöyle hemen bir fincanınızı göstereyim. Arkadaşlar bakın, haber resmen ayağınıza gelmiş. O habere istinaden, yani resmen bazı insanları aşağıda, arkada, <laughs> çukurda, belirli bir başka şehirde, belirli bir başka ülkede bırakarak, yani bazı insanları gerçekten arkanıza bırakarak sanki burada sizin için yukarıya doğru şöyle yükselmiş bir taş mı diyeyim, bir basamak mı diyeyim, bir şey var. Ve bakın bunun üstündesiniz. Kollarınızı da şöyle yapmışsınız. Yani böyle havalara doğru kaldırmışsınız. Bakın sanki etekleriniz havalarda uçuşuyor. Bakın ayağınızın, diz kapağınızın kıvrımına kadar belli. Eteğinizin ucu havalarda. Kollarınız havalarda. Çok güzel görünüyor. Ama dediğim gibi bazı insanları, yani burada çukur diye ifade edeceğim ama alt tarafta bırakmışsınız. Bazı insanları, yani normalde sizin yapacağınız bir hareket değil. Fakat zaman değişiyor, ister istemez sizler değişiyorsunuz ve gördüğüm kadarıyla da bazı insanları, çok özür dileyerek <laughs> söylüyorum ama sizler için bir o kadar da gururla söylemek isterim ki ezip geçiyorsunuz. Yani arkada bırakmak umrunuzda bile değil. Yani eski iş arkadaşlarım arkada kalmış. E ne yapayım? Yani ben şehir değiştiriyorum, ülke değiştiriyorum. Şimdi ne yapayım? Üzüleyim yani? Onları da peşimden mi sürükleyeyim diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar yükselişiniz var. Bakın sadece sizin değil. Çocuklarınızın, ailenizin aldığı iştir, güçtür, ani bir kararla beraber eski insanları bırakabilirler. Sizler arkadaşlarınızı, bir projeye katılırsınız, bir gündeminiz olur. Aniden hepsini bırakırsınız ve ben ne bileyim Erasmus peşindeyim, ne yapayım yani, gelmiyorlarsa gelmiyorlar işte. Ben onlara uyamam. Ben yük- yükseliyorum. Bakın bir yükselişiniz var ve yükselenler sizinle yükselir, yükselemeyenler alt tarafta kalır. Normalde altta kalanları her zaman işte gel arkadaşım, gel canım, sen de yukarı çık benimle, hep böyle yapıyordunuz. Ama bakın öyle değilsiniz. Gelen gelir, gelmeyen arkada kalır. Hani uğraşamam şeklinde bir durumunuz var ve bundan gayet memnunsunuz. Bu insanlarla da gösterdim mi bilmiyorum, bir daha göstereyim bakın. Ee, bir sınır çekmişsiniz aranıza ve bunu da şu ayağınızın dibine kadar gelen küçük ama gerçekten güzel bu habere istinaden biraz daha bu davranışı <laughs> gösteriyorsunuz diyelim. Şimdi şöyle bir Devam ettiğimde bazı sorunlardan kaçıyorsunuz artık. Yani çok böyle e, uğraşmak istemiyorsunuz. Özellikle adında soyadında E, Y harfi, E, Y, I ya da İ. Bir de U harfi görünen bir kişi var. Arkadaşlar kesinlikle yani onunla uğraşmak istemiyorsunuz. Bu kişi, bu iş, bu durum yani tamamen hayatınızdan çıkarıp atmış bir şekilde gördüm. Hatta bu yerden, bu insandan kaçıyor bile olabilirsiniz. Böyle bir güzellik <laughs> var. Yani gerçekten güzel. Şimdi bakın size ben ne göstereceğim. Arkadaşlar vallahi gerçekten hep bir yerlere gidiyorsunuz. Bakın yolunuz var. Açık ve net bir yolunuz var. Bakın burada etekleriniz zil çalıyordu. Böyle bir sanki dans ediyorsunuz. Böyle bir görüntü. Buraya geldiğim zaman bir balık var. Bir ayağınız balığın üzerinde. Bir ayağınız, bakın burada bir harf var. Muhtemelen bu bir E harfi ve üzerinde de bir tane dört rakamınız görünüyor. Şimdi Nisan ayına tabii ki bir atıf olabilir. Olamaz mı ayın yirmide olabilir ama ayrıca arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Totalde dört aylık bir zaman, işte Mart artık bitiyor bu video ile beraber neredeyse. Nisan artı dört ay koyduğunuzda ne yapıyor? Ağustos ayını getiriyor. Demek ki Ağustos ayına kadarki zamanda sizleri çok büyük şekilde etkileyecek olan resmen ayağınızın altında bir tane balık var. Keşke Başak Burcu <laughs> olsaydım dedim şu an. Yani resmen bir yolunuz var. Yolunuzda ilerliyorsunuz. Arada bir C harfi var. Bu C harfi arkadaşlar çok güzel duyumlar alacaksınız. Alacağınız güzel haberleri anlatıyor. Ve bakın ayağınızın bir tanesi balıkta, görüyor musunuz? Adım atmışsınız ya, böyle dikilip durmuyorsunuz. E, enerjinin güzelliğine gelin yani. Sanki ama bu bir iş için arkadaşlar, yani iş, mahkeme, sanki böyle şöyle söyleyeyim, eğitim de olabilir ama elinize böyle bir evrak çantası taşırsınız ya. Sanki öyle bir enerji aldım ben. Böyle dosyalar, okul olamaz, olabilir, hastane olamaz mı? Olabilir. Çünkü bazen biliyorsunuz bu kadar belgeler falan oluyor elinizde. Onlara istinaden de tabii ki bir işiniz olabilir. Devletle vesaire. Ama çok kısmetli bir e, ayak var burada. Ve çok fazla taşların üzerinde görünüyorsunuz. Bu sizin sabrınızla ilgili bir durum. E, Gösterdiğiniz sabır, emek, insanlara karşı yaklaşımınızla ilgili iyi ya da kötü. Bunlarla ilgili aldığınız artık güzel sonuçlar. Yani baş kısmınızda kağıt görünüyor ama ben buna kağıt de diyemem sadece. Çünkü bir balığın üzerine basarak gidiyorsunuz. Hem haberler ayağınıza geliyor, kuşlar ayağınıza geliyor. Devlet olabilir, aşk olabilir, maddi manevi özgürlükler olabilir. E bir de balık geliyor. Balığın üstüne basarak geçiyorsunuz. Demek ki böyle bir şey ki bu o kadar büyük bir kısmet ki arkadaşlar sizin adım atmanıza yarıyor ya. İş kuracağım. İşte buradaki kısmetiniz sizin ne bileyim paradır. Olabilir. Baya baya bir yeni evreye geçişiniz burada görünüyor. Birkaç tane düşman gördüm. Su gruplarına bu dönemde dikkat edin. Çok fazla ev, evin etrafında dolaşma ihtimallerini söyleyebiliriz. Bir tane kalbiniz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu kalbi bir göstereyim.
Kalbi görüyorsunuz. Bayağı hani açık ve net bir şekilde duruyor. Bu kalp yalnız bir sıkıntının kenarında duruyor. Demek ki yürekten böyle istediğiniz, böyle bir Allah'ım benim yüreğimi aydınlat, benim yüreğimi rahatlat diye baya baya dua ettiğiniz bir olay var. Bununla ilgili sizin bir yolculuk, bir yola gitme, bir yerlerle e, belki iletişime geçme durumlarınız olabilir. Bir de şu kısımdan bahsedeyim. Bakın burada köprüler var. Hani köprünün böyle bacakları olur ya. Burada zamanında kesilmiş olan bir iletişim. İşte işe gidiyorsunuzdur. Bu işe gitmeyle ilgili hani işten çıkarılmışsınızdır. Haliyle aradaki köprüler, bağlantılar vesaire kopmuş olabilir. Aynı zamanda ilişkiler vesaire, işte tam planladığım gibi çocuk dönemi gidiyordu. Çocuk, bebek ilerliyordu. Hop bir anda bitiverdi. Bir şeyler oldu ve bu köprü kesildi. Bu iletişim aramızda aşk için olsun. Kesildi. Beni bir kere aradılar, bir daha da aramadılar iş için. Ev satarsınız vesaire. Bununla ilgili olarak tekrardan bir köprülerin kurulması var. Şunu da ayrıca söylemek istiyorum. Dedim ya, sizde bir yükseliş görünüyor. Bir değil birden fazla yükselişiniz var. Zaten hani gösterdim yani. Hani çıkmayan şeyi ben zaten söylemem. Ki her zaman da gösteririm çıkan şeyleri. Açık ve net yani. Buralarda dedim ya, birilerini sizler arkada bırakabilirsiniz. Köprüleri yıkan kişi siz olabilirsiniz. Ve birileri size yetişmeye çalışabilir bu dönemde. Köprüleri inşa etmek için uğraşan kişi siz olmayın lütfen. Yani siz uğraşmayın artık bunlarla. Dedim ya, keşke ben bu hafta yirmi yirmi altı Mart'ta bir Başak Burcu olsam. Çok isterdim olmak ama maalesef değil. Hadi bakalım. Niyetinizi tutun arkadaşlar. Sizi keyiflendirecek güzel konuşmalar var. Özellikle hane içerisinde. Arada böyle hareketlerine sinir olduğunuz birisi varsa, fikir ayrılıkları, davranışları olsun sizi sinir eden birileri var. Sadece bakın bugünü düşünmeyin. Genel anlamda düşünün. Davranışları, yaptıkları ya beni sinir ediyor. Bazen o kadar sinirleniyorum ki işte orada burada dışarıda misafirlikte sinirleniyorum. Bana verdiği cevaplar sinirime dokunuyor dediğiniz birisi varsa bu kişiyi karşınıza alıp açık ve net konuşuyorsunuz. Kim olduğu, kaç yaşında olduğu önemli değil. Çünkü bu kişi ve sizin aranızda bir sıkıntı varsa, halinde genel olarak böyle hey heyler hep tepedeyse, burada bir rahatlama durumu, burada artık bir şeyleri e, konuşarak çözme durumu görünüyor. Vallahi arkadaşlar sol tarafta herhangi bir sıkıntınızı ben görmedim. Sağ tarafta bir sıkıntı ya da sıkıntıya mahal verecek bir olay yok. Tam tersine gelen güzellikler var. Bir kişinin sizi çok güzel bir gözle, ay görünüyor mu? Şu kısım. Heh, görünüyor. Bakın şurada çok güzel bir göz var. Bu dışarıdan bir göz. Yani işte patron olabilir, uzaktan anne, baba, bu şekilde birileri olabilir. Size iyi niyetler, iyi gözlerle bakan ya da bir platoniktir, sizden hoşlanıyordur vesaire. Hani bunu bakıyor olabilir. Öğretmendir, bir özel bir kişidir. Sizinle ilgili işte şöyle şuralara katılsa çok iyi olur vesaire. Hani bu şekilde iyi bir şekilde izlenimleyen insanlar var sizleri. Ve dediğim gibi hani aranızda sıkıntı olan bir kişiyle bakın tekrardan aranızı düzeltme durumunuz görünüyor. Haydi bakalım niyetinizi tutun.
Şöyle bir bakalım nasıl bir akış gösterecek, gösterirse. Başta çok bekledi. Açık söyleyeyim, yani çok değil aslında, birazcık bekledi. Belki de bu tabii ki kolektife yönelik ama e, sizin diyorum ya çok sabırlı davranmışsınız. Yani bir türlü başlayamamışsınız. Belki paranız vardı, başkalarına verdiniz. Hastane çıktı, o çıktı, bu çıktı. Yani birazcık bazı başlangıçlara geç kalmışsınız. Bu bununla ilgili olabilir ama devamına baktığımda güzel bir akış görünüyor. Tabii ki ara ara durmalar olabilir. Ne zaman ne geleceği hiç belli olmuyor. Ama dediğim gibi güzel bir akışınız sevgili arkadaşlar burada görünüyor. Evet, biraz yavaş akıyor ama güzel gidiyor. Hanenin içerisinde de çeşitli yol, yolculuk planları anlık olarak karşınıza çıkabilir. Bazı fırsatları da değerlendirmek isteyebilirsiniz. Yolculuğu sadece şu iç tarafa bakarak değil, aynı zamanda şuradaki bota bakarak da söyledim. Baya baya arkadaşlar bu bir bot. Uzak yerlere, bulunduğunuz memleketin ikliminden daha sıcak, bulunduğunuz memleketin yani neredeyseniz oradan daha soğuk, İşte çok kurak bir yerde yaşıyorsunuzdur. Deniz kenarına, deniz kenarındayken ormanlık bir yere, yani çok böyle Karadeniz gibi çok fazla yeşilliğin olduğu bir yere, doğanın çok canlı olduğu bir yere gibi ya da kültür farkının çok olduğu bir yere, ülkeye, şehre gitme gibi bir olayınız olabilir. Bu aralar kafanız bununla dolu görünüyor. yirmi yirmi altı Mart için plan yapılabilir en azından. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize de iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.